Herkese merhabalar. Zaman yolculuğu, yıldızlar. Zaman yolculuğunda başka bir gerçeği vurgulamak istiyorum. Gökyüzündeki yıldızları çıplak gözle görüyoruz. Peki bizim gördüğümüz şu ana mı ait? Hayır tabii ki. Biz aslında şu anımızda olmayan yıldızları görüyoruz. Bir zamanlar var olmuş yıldızları. Peki bunu nasıl görüyoruz? Demek ki zaman aslında bir yanılsama. Zamanda gezinmek mümkün. Kötüler bunun iyilerin bilmesini istemiyor. Çünkü onlar kendi güçlerini oluşturmak istiyorlar. Bunun için kötü güçlerle birlik oluşturuyorlar. Allah'ın Celle Celaluhu'nun sonsuzluğunda zaman kavramı yoktur. Elbette iyiler de savaşmakta. Lakin iyilerin yolunu Allah'ın Celle Celaluhu'nun kutsallarına zulmederek tıkamaktadırlar. Yıldızları görmemiz onların orada olduğunun mu işareti yoksa mucizelerin mi? Elbette zaman yolculuğu yapsak da Allah'ın izin verdikleri yapabilir. İyi niyetle yürekten yapılmış bir dua elbette yerini bulur. Zaman yolculuğu yıldızlar gibidir. Görülür ama orada değildir. Belli bir zamana gitmek değil de belirlenemeyen zamana gidilir. Bu da zaman boşluklarında olur. Gezegen konumları, güneş zamanı ve yeryüzünde bir güç alanı oluşturmakla olur. Bazı saatlerde zaman yavaşlamakta ve hızlanmaktadır. Zaman yavaşlandığında zaman geçişi olma ihtimali yüksektir. Zaman hızlandığında kötülerin arttığının işaretidir. Zaman yolculuğu yapabilmenin bir diğer hakkı kişinin uğramış olduğu büyük haksızlık bu olanağı verir. Allah Celle Celaluhu çok adaletlidir. Her insan zaman yolculuğu yapamaz. Bunu denerse parçalara bölünür ve yok olur. O yüzden anatomik olarak doğru yapıda olmalıdır. Hepinize dinlediğiniz için teşekkürler. Bir de ayrıntılı konum konularına girecektim. Yalnız bu video çok uzun olacağı için ileriki bir zamana erteledim. Bu konuları işledikten sonra o konuya geçmeyi daha uygun buluyorum. Beni dinlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.